Arkadaşlar merhabalar. Limit Seninle programına hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Kazım Badem. Daha önce konumuza e, logaritma ve üstel fonksiyonları tanıtarak girmiştik. Daha doğrusu üstel fonksiyonların ne olduğunu söylemiştik. Logaritma fonksiyona geçtiğimizde süremiz dolmuştu. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen konumuza başlayalım, vakit kaybetmeyelim. Fonksiyonların tersini bulmayı hatırlayalım demiştik genel bilgi olarak. İşte fx herhangi bir fonksiyonsa, fx herhangi bir fonksiyon olmak üzere yapmamız gereken şey şuydu. Fonksiyonun herhangi bir fonksiyonun tersini bulurken yapacağımız arkadaşlar işlem her zaman ama her zaman şudur. Bu üstel fonksiyon da olsa, logaritma fonksiyonu da olsa, trigonometrik ne olursa olsun yapmanız gereken her zaman şudur arkadaşlar. Şurada fx yerine y yazdıktan sonra şu karşıda, şu karşıda çıkan ifadede x'i her zaman ne yapıyorsunuz? Yalnız bırakıyorsunuz. Mihenk taşıdır burası. Bir fonksiyon tersini almak demek arkadaşlar, fx yerine her zaman y yazmak demek. Y yazdıktan sonra x'i yalnız bırakacaksın. Bunu unutma, x her zaman yalnızlığa mahkumdur arkadaşlar. Ve yalnız kalan x, x yalnız kalan x sizin ters fonksiyonunuzdur. Tekrar x gördüğünüz yere, y gördüğünüz yere daha doğrusu x yazarsanız soruyu çözmüş olacaksınız diye burada bırakmıştık. Hatırlatmamızı da yapalım ve konumuza devam edelim. Fx yerine y yaz, x'i yalnız bırak. Yalnız kalan x'in ters fonksiyonudur ve artık y gördüğün yere x yaz. Unutma. Burada ne demiş? He, bakın arkadaşlar burada logaritmanın en belirgin, en bariz özelliğini bize açıklamış. O yüzden ben size onu şöylece açıklayayım. X eşittir logaritma a tabanında y. Arkadaşlar bakın logaritmanın en belirgin, en bariz özelliği şudur. Eşitliğin karşısında olan ifade her ne varsa şu tabanın üstüne gelir. Bu nasıl okunur demiştik. Şu sağ taraf, altını çizdiğim taraf nasıl okunur demiştik. Logaritma a tabanında y şeklinde okunur. Eşitliğin karşısında ne varsa tabanın üstüne gelir ve buradaki her ne ifade varsa karşıya geçer. Kısaca şöyle olur o zaman. Bakın x a'nın üzerine gelirse burası ne olacak? A üzeri x kime eşit olacak? Y'ye eşit olmuş olacak. Bu özellik çok önemlidir arkadaşlar. Logaritmanın tanımı neredeyse bu özellik üzerine kurulur diyebiliriz. Çok önemlidir. Tekrar edelim. Eşitliğin karşısında ne varsa logaritma taban üstüne gelir ve logaritmanın içerisinde ne varsa karşıya çıkarsa, bakın burada çift taraflı eşitlik yaptık. Bunun okunuşu neydi? Ancak ve ancaktı. Yani sol taraf varsa sağ taraf geçerlidir, sağ taraf varsa sol taraf da geçerlidir arkadaşlar. Bakın burada ne oluyor? Logaritmanın tabanı ne? A. Üstel fonksiyonun tabanı ne? Yine A. Taban asla değişmiyor.
Bakın şurada da yine bir örneğimizi vermişiz. Bu üstelden logaritmaya git, doğru gitmiş. Biz tersini anlattık. Değişen hiçbir şey yok. Bakın şu hareketi burada da yaparsak iki üzeri üç kime eşittir? X'e eşittir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tersinden gelirken de aynı şey olacak. Biraz örnekler üzerinde görelim. Teoride kalmasın. Üstel fonksiyon tersini bulunuz. Bakın çok güzel açıklayıcı bir örnek. Ne dedik arkadaşlar? üç tane maddemiz var. bir. Fx yerine y yaz. Y eşittir üç üzeri x artı bir. İkincisi ve en önemlisi yapmanız gereken şey, düşünmeniz gereken şey x'i yalnız bırakmak. bir aldık bu tarafa. Y eksi bir eşittir ne oldu? üç üzeri x. Şimdi ben üçün hangi kuvveti işte içinde y gibi bilin, bilinmeyen barındıran ifade eşittir bilmiyorum. Dolayısıyla artık bundan sonrası neye girer? Logaritmaya girer arkadaşlar. Ne diyeceğiz o zaman? Logaritma üç tabanında, bakın taban yine tabandır, değişen bir şey yok. üç tabanında y eksi bir eşittir kime? X'e. Yani arkadaşlar, yani x'in üstündeki şeyi, özür diliyorum, üçün üzerindeki şu bilinmeyen, yani üçün yükü diyelim biz buna, tabanın yükü nereden geliyor? Eşitliğin karşısından geliyor. üç üzeri üç tabanında buraya nasıl okuyoruz? Logaritma üç tabanında y eksi bir eşittir x'e. Artık x yalnız mı? Yalnız. Yalnız kalan x zaten bizim ters fonksiyonumuzdur. X yalnız kalınca dünyası tersine dönmüştür. Ve artık y yerine x yazabiliriz. Logaritma üç tabanında x eksi birdir. Bu üstel fonksiyonumuzun tersi arkadaşlar. Adım adım. Fx yerine y yaz. Birinci adım. X'i yalnız bırak. İkinci ve en önemli ana mantığını anlatan adım. Ve sonuncusu olarak yalnız kalan x senin ters fonksiyondur. Y gördüğün yere artık x yazabilirsin. Son adım arkadaşlar. Devam edelim. <clears throat> Yine bir üstel fonksiyon. Bakın üstel fonksiyon yine hatırlayalım neydi? Üstel fonksiyon tabanı birden farklı reel sayı olan, pozitif reel sayı olan tüm ifadelerdi. Şimdi ben gx'i şöyle yazabilir miyim arkadaşlar? Tamamen benim görebildiğim şekline dönsün diye. iki üzeri eksi iki üzeri x yazabilir miyim? Evet yazabilirim. iki üzeri eksi iki demek ne demektir? bir bölü dört üzeri x demektir. Bakın ne oldu? Gx eşittir. Şöyle aşağı yerine yazarsam gx eşittir bir bölü dört üzeri x. Peki fonksiyonun tersini alırken ne yapın demiştik? Her zaman fx, gx, hx isim her neyse onun yerine y yaz. Y eşittir bir bölü dört üzeri x. Ve demiştik ki x'i ne yap? Yalnız bırak. En önemli kısım burasıydı. Pekala arkadaşlar.
X'in yanında, sağında, solunda, aşağısında, yukarısında karşıya atacağımız herhangi bir ifade yok. O halde direkt logaritma fonksiyonuna geçebiliriz. Tabanımız ne? bir bölü dört. O halde logaritmanın tabanı da bir bölü dört. bir bölü dört tabanında y kime eşittir? bir bölü dördün yüküne, yani x'e eşittir. Artık x yalnız kaldığına göre arkadaşlar y gördüğün yere x yaz ve olayı bitir. bir bölü dört tabanında x kime eşittir? Bu fonksiyonun tersine eşittir. Bu ve bir önceki örnekte gördüğünüz üzere arkadaşlar. Fonksiyonumuz nasıl bir fonksiyon? Üstel bir fonksiyon. Tersi nasıl bir fonksiyon? Logaritma. O halde geçen dersimizde de söylediğimiz gibi logaritma fonksiyonun tersi üstel fonksiyon, üstel fonksiyonun tersi logaritma fonksiyonudur sevgili gençler. Bakınız işte tam olarak söylediğimiz yere gelen bir örnek. F fonksiyonu tanımlamış, eksi dört ve sonsuz aralığından reel sayılara olmak üzere diye bir tanım kullanmış. Şimdi sorularda görüp çok fazla dikkate almadığımız noktalardan bir tanesidir. Ne demektir şu eksi dörde sonsuz? Neden eksi dörde sonsuz? Çünkü arkadaşlar logaritmanın tanım kümesine bakarken, logaritmanın tanım kümesine bakarken şu x artı dört ifadesinin ne olması lazım? Sıfırdan büyük olması lazım. Çünkü tanım olarak, bakın tanım olarak parantez içerisinde hatırlarsak logaritmayı ne diye yazmıştık? Pozitif reel sayılardan reel sayılara giden bir fonksiyondu. Dolayısıyla tanım kümesinde daima ne olması lazım? Pozitif ifadelerin olması lazımsa dördü karşıya attığımız zaman x'in kimden büyük olması lazım? Aldığımız x değerinin, tanım kümesindeki x değerinin eksi dörtten büyük olması lazım. İşte bu tanım bize onu anlatmış oldu arkadaşlar. Bunu ek bilgi olarak söylemiş olduk. Aklıma geldi, iyi de oldu. Devam edersek fx eşittir logaritma üç tabanında x artı dört fonksiyonunun tersini bulunuz demiş. Peki yine aynı şey. Nedir o aynı şey? Fx yerine y yaz. Yazayım. Y eşittir logaritma üç tabanında parantez içerisinde x artı dört. Parantez önemli midir? Çok önemlidir. Şimdi bir fonksiyon tersini alırken esas amacımız neydi demiştik arkadaşlar? X'i yalnız bırakmak. Şimdi x'i yalnız bırakacaksak o biraz önce bahsettiğim logaritmanın en standart hareketini yapıyorum. Şunu yapıyorum arkadaşlar. Bu arada bu şurada duran artı dördü ben karşıya atamam sevgili gençler. Neden? Çünkü şöyle bir kez daha düzgünce yazayım. Neydi burası? X artı dört. Çünkü bu dört logaritmanın içerisinde bir ifade, dışında, yani logaritmayla beraber olan bir ifade, logaritmanın dışında olan bir ifade olmadığı için o dördü bu tarafa eksi olarak tabii ki alamam. Trigonometrideki açı değeri gibi düşünün. Sinüs otuzdaki siz otuzu çıkarıp geriye sinüs kalıyor diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Onun gibi. Peki klasik hareketimizi yapalım. Eşitliğin karşısındaki ifade logaritmanın tabanına geliyor. Şurada ne varsa karşıya geçiyor. Ne oldu? X artı dört eşittir üç üzeri y oldu.
Amaç neydi arkadaşlar? Üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Her zaman amaç x'i yalnız bırakmaktır ters fonksiyon alırken. X hala yalnız değil. dördü attım karşıya. X eşittir üç üzeri y eksi dört. Artık x'imiz yalnız mı? Yalnız. O halde biz bunun tersini almış olduk. Yalnız kalan x'in dünyası tersine döner. Artık bu f'in tersidir ve y gördüğümüz yere x yazarsak son olarak biz bu fonksiyonun tersini bulmuş olduk. Fonksiyonumuz neydi? Logaritmaydı. Tersi ne oldu arkadaşlar? Üstel fonksiyon oldu. Devam ediyoruz. Yine bir fonksiyon tanımlamış bize. Rellerden eksi üçte biri çıkarmış. Neden çıkarmış? Demin de bahsettik. Şuranın pozitif olması gerektiği için. E, taban zaten bakın burada basit e, rasyonel bir ifade var. Taban zaten sıfır olamaz. Orada durmuyoruz şu anda, konumuz orası değil. Hatırlattık ve geçtik. Tanım kümesi verilmiş. Logaritma iki fonksiyon iki tabanında x artı üç bölü x eksi bir. Şöyle yapalım, evet. Fx fonksiyonu eşittir iki tabanında x artı üç bölü x eksi bir. F'in tersinde bir nedir diye sormuş. Bakın arkadaşlar. Şimdi e, fonksiyonumuzu biliyoruz. Buna f'in tersinde bire a diyeyim mesela. A olsun. B olsun, C olsun, K olsun, ne olursa olsun o çok da önemli değil. Şimdi böyle bir şey niye yapıyorum? Ben bu ifadenin tersini biraz önceki yoldan bulamaz mıyım? Bulurum. Çok rahat bulurum. Fakat, fakat o yol biraz uzayacağı için ben şöyle bir zamanla yarışıyoruz en nihayetinde. Bir kısa yol yapmak istiyorum arkadaşlar. Bir fonksiyon tersini alabiliyorsanız o artık birebir ve örten bir fonksiyondur. Ben bunun bir kez daha tersini alırım. Yani fonksiyonda şu özelliği kullanırım. Şu içeri şu dışarı olduğu zaman tersinin tersi kendisidir. F A eşittir bir. Bu ne demektir? Fonksiyonumuzda x gördüğümüz yere a yazdığımız zaman sonucun ne gelmesi lazım? bir gelmesi lazım. E peki x gördüğümüz yere a yazalım o zaman. Şey, evet. Logaritma iki tabanında a artı üç bölü a eksi bir ifadesinin kime eşit olması lazım dedik? bire eşit olması lazım. Şu anda içler dışlar çarpımı yapılmaz çünkü hala logaritma var. Kullan logaritmanın klasik hareketini. Eşitliğin karşısında ne varsa logaritmanın tabanın üstüne ve logaritmanın içerisinde ne varsa karşıya. Ne oldu burası arkadaşlar? iki üzeri bir eşittir a artı üç bölü a eksi bir. Logaritmadan kurtuldum. İçler dışları gerçekleştiriyorum. iki a eksi iki eşittir a artı üç. A bu tarafa, iki o tarafa. A'nın değeri ne oldu o zaman? beş olarak geldi. A dediğimiz neydi zaten arkadaşlar? F'in tersiydi. A dediğimiz ifade zaten F'in tersinde bir. Onu da kaç olarak bulduk? beş. Dediğim gibi bir önceki sorudaki gibi tersini aldıktan sonra x yerine bir yazamaz mıyım? Yazabilirim. Fakat baktım ki şurada x'ler biraz kalabalık. İşlemim uzayacak. Biraz daha kısaltmak için ne yaptım arkadaşlar? Fonksiyonlar konusuna döndüm. Tersinin tersi kendisidir kuralına göre soruyu çözdüm. Şimdi bu yıl e, çıkan konularla beraber işte limit, türev, integral konuları biliyorsunuz artık sorulmayacak iki bin yirmi Y K S'de. Bu ne demektir arkadaşlar? En kötü ihtimalle dokuz on tane sorunun başka konulardan gelmesi demektir. Yani diğer konuların birbirine iç içe girift olması demektir. Dolayısıyla her konuda her türlü özelliği kullanabilirsiniz. Lütfen buna dikkat edin. Fonksiyonun en geniş tanım kümesini bulunuz. Her fonksiyonda bu ifadeyi görürsünüz. Çünkü özel olarak yazılan her şey birer fonksiyondur ve hepsinin bir tanım kümesi vardır. Tekraren yazalım. Tekrar, tekrar, tekrar yazalım arkadaşlar. Logaritmanın tanım kümesi pozitif reel sayılardan reel sayılara ve a pozitif bir reel sayı birden farklı olmak üzere. Ne dedik? Y eşittir logaritma a tabanında x dedik. Bakın arkadaşlar, şuradaki x'in ne olması lazım? Pozitif reel sayı olması lazım. Tabanın yine pozitif reel sayı olması lazım ve bir olmaması lazım. Ha, yapacağımız iki şey var o zaman arkadaşlar. Logaritmanın içerisinde yazan şu ifadenin x artı altının sıfırdan büyük olması. Diğer logaritma için yine iki eksi x'in sıfırdan büyük olması gerekir. Tabanlarımıza bakalım. Tabanlar zaten dört ve beş biliyoruz. Tabanlarla işimiz yok. altıyı karşıya attık. X eksi altıdan büyük olmalı. X'i karşıya attık. Aynı şekilde iki büyüktür x'ten olmalı. Yani x ikiden küçük, eksi altıdan büyük. Eksi altı ile iki aralığında. İşte bu fonksiyonun en geniş tanım aralığı budur. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Şu tanımı şurayı asla unutmayacaksınız. Logaritmanın içerisindeki ifade daima pozitif olmak zorunda. Logaritmanın tabanı daima pozitif olmak zorunda ve birden farklı olmak zorundadır arkadaşlar. Devam edelim örneklerimize. Ö S Y M ne sordu? Evet, daha önceki yıllarda çıkan bir tane soru. Bahsettiğimiz özellikleri kullanacağız. Şimdi logaritma a tabanında dokuz eşittir dört. İşte bakın demin bahsettiğim olay tam olarak buydu. Neydi? Şuydu arkadaşlar. Şimdi benim buradaki a'yı bulmam lazım. Doğru mu? Evet. O halde şu hareketimi yapıyorum. Eşitliğin karşısında ne varsa logaritma tabanına, logaritmanın önünde ne varsa karşıya. Attığım zaman ne oldu arkadaşlar? A üzeri dört eşittir dokuz. Yani her iki tarafın karekökünü aldığım zaman a kare artı ya da eksi kök üç olması. Ee, özür dilerim. A kare artı ya da eksi üç olması lazım.
E bir sayının karesi zaten eksi olamaz. Buradan a eşittir, özür dilerim bu olabilir. A kare, evet şu olamaz. Buradan a eşittir kök üç veya a eşittir eksi kök üç olması lazım. Bu artık olabilir. Fakat arkadaşlar burada şuna dikkat etmemiz lazım. A dediğimiz ne? Logaritmanın tabanı. Demin ne dedik? Logaritma tabanı negatif olamaz. O halde a değerimizi bulduk, kök üç. Diğer tarafa geçelim. Logaritma üç tabanında a demiş. A gördüğüm yere artık kök üç yazıyorum. Eşittir b'ye. Yap yine klasik hareketini. Bu buraya, bu da karşıya. üç üzeri b eşittir kök üç. Bu ne demektir? Biliyorsunuz arkadaşlar her sayı kök üçten çıkarken o sayının üstüne kendi üssü bölü kökün derecesi gelir. Köklü sayı kullanırsın. Tabanları eşitse üstleri eşittir. B'nin değeri bir bölü iki. A'nın değeri de kök üç. A çarpı B'yi istemiş. Kök üç ile bir bölü ikiyi çarparsanız cevabımız kök üç bölü iki olarak gelecektir arkadaşlar. Gördüğünüz üzere basit bir soru. Ö S Y M çok mantıklı bir soru sormuş. Fakat yaptığı tek şey şurada arkadaşlar. Şu ilk adımda dikkat edin. A'nın negatif olmaması gerektiğini atlamamız gerekir. Devam edelim. Demin bahsettiğimiz şey logaritmanın en geniş tanım aralığı, en geniş tanım kümesi. Ne dedik arkadaşlar? Bakın ısrarla söylüyorum. Tanım kümesinde neydi? A pozitif reel sayı ve birden farklı olmak üzere F R artıdan R'ye. Hmm. Peki. A dediğimiz logaritma A tabanında işte x diyelim. A dediğimiz kim? Taban. Yani üç üzeri x sıfırdan büyük ve üç eksi x bir olmayacak. Yani x'in üçten küçük olması lazım ve x'in kaç olmaması lazım arkadaşlar? iki olmaması lazım. Bu birinci adımımız. İkinci adımda da yine aynı şekilde x artı altının da sıfırdan büyük olması gerekir. O halde x büyüktür eksi altı. O halde çözüm aralığımız şu. Eksi altı ile üç açık aralığında, fakat bu arada kimin olmaması gerekir? ikinin olmaması gerekir arkadaşlar. Taban pozitif olacak, içindeki sayı pozitif olacak ve taban bir olmayacak. Bakın her şey şu tanımda gizli. Devam edelim. Logaritma dört eksi x tabanında eksi x kare artı dört x artı beş fonksiyonunun en geniş tanım kümesini bulunuz. Bulalım. Yapacağımız şeyleri belli arkadaşlar. Bakın adım adım yapacak olursak.
dört eksi x sıfırdan büyük ve dört eksi x farklıdır bir. Peki x dörtten küçük olmalı ve x kaç olmamalı arkadaşlar? üç olmamalı çünkü birin bütün kuvvetleri yine birdir. Bize bir şey anlatmaz. Bu birincisiydi. İkinci kısma gelelim arkadaşlar. Eksi x kare artı dört x artı beşin de sıfırdan büyük olması lazım. Yine beklenen, e, bu yıl Ö S Y M'den beklenen bir kısımdır. Nedir? Logaritma içerisinde bakın ikinci dereceden bir eşitsizlik geldi. Hmm. İkinci dereceden bir eşitsizliğimiz var. Bunun çözüm kümesini arıyoruz. X karenin işaretinin eksi olması kafanızı karıştırıyorsa arkadaşlar ifadenin hepsini eksiyle çarpın. X kare eksi dört x eksi beş olsun. Dolayısıyla eşitsizliği siz negatif bir sayıya çarptığınız için eşitsizlik ne yapması gerekir? Yön değiştirmesi gerekir. Sol tarafı çarpanlarına ayırırsak bakın burası ne olacak? X eksi beş çarpı x artı bir. Ne oldu? Küçüktür sıfır. Evet. Arkadaşlar ikinci derecede, yani daha yüksek dereceden eşitsizlikleri nasıl çözüyorduk? İşaret tablosu. Ne demekti işaret tablosu çizmek? Bu ifadeleri ayrı ayrı sıfır yapan değerleri buluyoruz. Hem x eksi beşi sıfır yapan hem de x artı biri sıfır yapan değerler kim? beş ve eksi bir. Getirip bunları sayı doğrusuna yerine yazıyorduk. Eksi bire beş noktaları. Sıfır çözüme dahil olmadığı için bu x'e dahil değildir. Dahil olmadığını belirtmek için işlerini boş bırakıyorduk. En sağdan kiminle başlıyorduk arkadaşlar? En yüksek dereceli terimin işaretiyle başlıyorduk. Yani x karenin önündeki işaret ne? Artı. O halde en sağdan artıyla başlıyorduk. Tek katlı köklerle karşılaştıkça eşitsizlik yönde şey, işaretimiz değişiyordu. Eksi artı. Bakın ben nereye arıyorum şurada? Negatif olan, yani şurayı arıyorum. Eksi bir ile beş aralığında olması lazım. Şimdi arkadaşlar x dörtten küçük olmalı. Değil mi? Burada öyle bulduk. Şurada ne dedik? X dörtten küçük, yani dört x'ten büyük olmalı. üçten farklı olmalı. Burada da ne bulduk? Eksi bir ile beş aralığında olmalı. E dörtten küçük olmalı. Birleştirirsek arkadaşlar eksi bir ile dört aralığında olmalı. Fakat bu arada üç olduğu için üç değeri ne yapıyoruz? Bu aralıktan çıkarıyoruz. En geniş tanım kümesi taban sıfırdan büyük ve birden farklı, içindeki ifade sıfırdan büyük. Tabii şuradaki ifade arkadaşlar, bakın şurası ikinci dereceden gelebilir, rasyonel gelebilir, daha farklı gelebilir. Buradaki bir eşitsizlikten bahsediyorsak konu hemen eşitsizliklere gider. Orada işaret tablosu çizmeniz gerektiğini unutmayınız. Devam edelim. Fonksiyonun en geniş tanım kümesini bulunuz. Önemlidir arkadaşlar yine. bir, hemen taban için bakıyorum. Taban sıfırdan büyük olmalı ve taban birden farklı olmalı. E direkt birden başlasak olmaz mı hocam? Hayır, tabii ki olmaz arkadaşlar. Çünkü sıfır ile bir arasındaki reel değerler de vardır. Peki ikinci kısma gelelim yine.
İkinci kısımda nedir arkadaşlar? X kare eksi dört x artı dördün sıfırdan büyük olması gerekir. E bakın burayı çarpanlarına ayırdığınız zaman x eksi iki çarpı x eksi ikiden x eksi ikinin zaten ne olacaktır? Karesi olacaktır. E arkadaşlar x yerine ne yazarsanız yazın, karesini aldığınız için bir ifadenin sonuç her zaman pozitif midir? Evet. O halde buradan x bütün reel değerler olabilir mi? Olabilir. X sıfırdan büyük olmalı, x birden farklı olmalı ve şey olmalı, reel sayılardan olmalı. O halde diyoruz ki x'in olması gereken tanım aralık sıfırla sonsuz aralığı kim hariç? bir hariç arkadaşlar. Evet, logaritma fonksiyonu ve üstel fonksiyonun tanım kümelerini e, işledik arkadaşlar. Bir logaritma fonksiyonu tersi nasıl alınır onu işledik. Özetle herhangi bir fonksiyonun tersini almak istiyorsanız fx, gx, hx önemli değil. Bunu yerine y yaz ve x'i yalnız bırak. Bilmeniz gereken birinci ifade bu. İkincisi, bu dersin özetini yaparsak logaritmanın tanım kümesinde tabanın pozitif ve birden farklı ve logaritma içerisinde yazan ifadenin de pozitif olması gerektiğidir arkadaşlar. Bizden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, evde kalın.